bana kahve mi yaptın yine? Ya. Ya. Sen yine Zeynep Oktay'a kahve yaptın. Nasıl bir Ben serum yerken. Ben buna el veremem. <laughs> Kendim ellerimle. Kendi kendime. <laughs> Just bunu um, insanlara zor oluyor anlatmakını. Arkadaşlar ben bir yerde bir yanlış yaptım ama. <laughs> Şimdi Zeynep gitsin <laughs> anlayacak. Bir bak. <laughs> <Ya> yetiştiniz. <laughs> tamam. Abarttı bu arada da. Bir şey Anlamadım niye böyle. Domestos mu koydun içine? Domestos gibi. bir tane açıkta su vardı ama doluydu. Ben onu da ekledim. Bilmediğin bir şeyden bir şey mi ekledin? <laughs> Neyse güzel. sağlık olsun beynine yüreğine sağlık olsun. Su vereyim mi? Peki, bir tadına bak. Bak bana geçsin. Oğlum ben de alakalı. Ben e, ufak garip bir tat aldım. kimse alacak mısın? Var Başka bir şey daha mı var? mi? Yok biz içtik baya baya. Şuan ya? Niye tuz attınız? Atmadı kız işte. At, at, işte Esrarengiz kızım orada. Fincan <laughs> dolusu su koydum sonra bıraktım gittim. Sonra dedet sesi geldi. Geldim aldım. Sonra yıkar hevesli hevesli çıkarttım. Sonra Zeynep'ten önce bir içeyim dedim. Aman tanrım. <laughs> ben, canım, şah, ben gidiyorum. Hocam. Gözümün önünde yapma <laughs> diye birlikte kahve yapıyoruz şimdi. Civan ee, zaten Big Five'de olmak istiyor. Ben de Civan yapmış olabilirim. Olabilir. Şu kaşığı bir çıkartsana. Hayır öyle değil. Tadına mı bakacaksın? Normancık kahve. Hep Sıkıntı yer Hep yer misin böyle? Hep yerim. 3 tane tatlı kaşığı koy. Kendine ne kadar koymak istiyorsan koy. Sonra geri sıvalım. Her şeyi tanına bak baka koyuyoruz. İyi güzel tamamdır tük ona bak bu da güzel macune <laughs> reklam yapmayalım yalnız gözüküyor ki bir O bu da? Az önce sen anlattın <laughs> ben Türk kahvesi yaptım koyuyorum sonra içtim basıyorum ne yapsa sa demleme Hayır ne oldu? Zehirli çıktı. Evet. Ağzım köpürmeye başladı. Tuzlu çıktı. Tuzlu ve domestos. Oh Ama tuz bir basılmış. Bir şey diyeceğim. Biri sana nikah bakmaya şey çalışıyor. Ben Söyleyeyim. Bence, Bence de. de. Hmm. Süleyman'ya veriyor da veriyoruz Onu <laughs> bulacağım. Ben Onu herkese bulacağım. Var mı? Ben Onu bulacağım. Dayı herkese vermem. Bak şimdi ben videoyu gittiğimizde de video açık kalacak tamam makine gözümüzün önünde olacak. Tamam. Sadece. Tamam. Şimdi bir şey katarsa. Ama sen bir kez gidiyorum. Çok saklandı kanka. <laughs> Dur bak şöyle yapalım. Kamerayı kapatmayacak şekilde. Fıtı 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 fıtı. Bitti mi? Ha? Oldu herhalde. Baksana ya sana ya. Ne yapacaksın şey İki bardak önce yarım yarım koyacaksın ki ikisine de eşit köpük gitsin bir. Tamam. Ya he he tamam he. Bakın bence kahve bozuk bu arada. Evet. Hazırım. Evet. Çok sıcak mı? Evet. Hadi, 1, 2, 3. Normal. Yine bir acı Hayırlısı var mı? ama ya. Hayır, ama acı olmuş Türk kahvesi. Doğru, evet, doğru. Ben şeker atacağım. Ya sen şeker diye tuz mu attın acaba ya? Ben şeker atmadım. Heh, o zaman gerçekten biri tuz attı şişine sana. Ya da sen bana yalan söylüyorsun sen.